Merhabalar arkadaşlar, Lucky Rookie T V'ye hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Afiyette misiniz? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir ve öyle olmaya devam edecektir. Çünkü Ankara'da bu Covid on dokuz salgını şu an Türkiye'de birinci olmuşuz. Aferin bize yani. Ee, çok hiç özen göstermiyoruz. Maskesiz geziyoruz. Kolonyamızı taşımıyoruz veya dezenfektanımızı neyse. Aman dikkat edin arkadaşlar. Şakası yok. Ben gencim, bana bir şey olmaz falan diye hiç öyle bir yanılgıya varmayın. Size bir şey olmasa bile bu hastalık kalıcı hasar bırakabiliyor. Onu unutuyor insanlar. Yani birçoğunda iyileşen insanların, yani birçoğu dediğim belki on binde birlik kısmında hala yediğim yemeğin tadını eskisi kadar alamıyorum diyen veya ciğerinde nodüller oluşmuş adamın ve iyileşmiyor. Çünkü zatürre atlatıyorsunuz. Aman diyeyim. Bu da kamu spotu gibi oldu. Biraz vaktiniz yedi, kusura bakmayın ama dikkat edin, maskesiz asla dışarı çıkmayın. İşiniz yoksa hiç çıkmayın. Evet, Quantum Break oynayacağız bugün. Bu seriye başlayacağız. New Game, tabi ayarları yapmak için girdim. Normalde oynuyoruz. Evet, evet, evet. New Game yapıyoruz. Bu oyunu da izle, oynama sebep, sebebim Titanfall ikiyi bitirdik yeni, biliyorsunuz. Orada o zamanı kontrol ettiğimiz bölüm vardı ya. Abi o tadı damağımda kaldı benim onu. Çok da kısa bir oyun Titanfall iki. Dedim ki ne, bizi Quantum Break patlar. Biraz daha zamanla oynayalım bakalım nasılmış, ne oluyormuş, neden oluyormuş bu kuantum kırılmaları vesaire.
The number one killer is time.
Ve buyursunlar.
It destroys us all.
Zaman en büyük e, düşmanımızdır.
This is what you need to know.
Hepimizi öldürür çünkü. Doğru.
Time broke. A growing fracture in the unity of time.
Ama bilmeniz gereken bir şey söyleyeyim. Zaman kırıldı. Artık eski bütünlüğü yok.
We went after a device that could fix it.
Bir cihaz yaptık bu zaman kırılmasını düzeltmek için.
But things turned out bad. Paul Serene was there to stop us.
Ama işler daha da kötüye gitti.
He has superpowers.
Jack.
Paul Serene bizi durdurdu.
You and me both.
Onun süper güçleri var. Bazı süper güçleri.
We failed.
Ama ne yaparsak yapalım başarılı olamadık.
Jack.
Zaman hala bozuk yani.
Jack.
Ve tabii ki zamanda yolculukta
Going too fast for you?
başlamış oldu diyor. Yani zamanda yolculuğu keşfetmişler.
Okay.
Çok mu hızlı gittim?
What do you want to cover first?
Tamam. İlk önce hangisinden bahsetmemi istersin?
You tell me.
Sen söyle.
Let's start at the beginning.
Hadi baştan alalım. Hmm, bir röportajla giriyoruz.
When you first arrived at Riverport University.
Güzel. Riverport Üniversitesi'ne ilk gittiğin zamanda. Ha, demek olay üniversitede başlıyor. Tamam. Bu arada Selski üç.
I came back home to see my best friend, Paul Serene. He wanted to show me what he'd been working on.
Üniversiteye gittim dedi işte.
My brother Will was a scientist.
Bana bir arkadaşı üzerinde çalıştığı bir şey gösterecekmiş.
He was also involved.
Bir bilim adamı.
Paul said it was world-changing.
Paul, adı Paul bu arada arkadaşının, dünyayı değiştirecek bu dedi.
He was right.
Ve haklıydı da.
Come on!
Ha, come on!
Where are you going, man? Fuck off!
Nereye gidiyorsun dostum? Get the fuck up!
Get out of the road!
Çık lan yoldan! Göt lalesi. Kadınla konuşuyorsun. Göt! Ağzını topla.
Riverport University.
Riverport University.
Here we are.
Evet. Geldik. Benim adım ne bu arada?
Biz bu karakterin adı ne? Do- dostumun adı Paul. Ha Jack. Tamam.
Thanks for the ride.
No problem.
Tamam. Sürüş için teşekkürler. Problem yok. Niye lan, taksici değil mi bu? Bir öz şey yaptı. Bir çok müteşekkir kaldı. <laughs> Bir enteresan.
You'd been away for six years.
Paul and I had kept in touch, but, well, not so much.
altı yıllık bir geçmişimiz varmış.
How did it make you feel?
Bu arada çok pardon.
I was just happy to see Paul.
Tamam. Mouse'um F P S oyununda kalmış herhalde.
Paul!
Sensitivity'yi düşürdüm biraz.
Got to the campus. Where are you?
Jack, ben de şimdi kampüse geldim. Neredesin? Harika.
The courtyard looks right, you'll see this fancy modern physics building with the lights on.
Ha, ışıkları açık olan bir fizik binası var, oradayım diyor. Tamam.
You still haven't told me what this is.
Hala ne olduğunu açıklamıyorsun bak, hala dis diyorsun.
Why four A M?
Biliyorum.
Why not wait till morning?
Yakında görüşürüz. Neden dört A M? Yani neden sabah buluşmadık ki?
Paul had always been a showman.
Bu neymiş?
Hey, it's Bobby Radford here on the tail end of the night shift.
Narrative objective. Locate world immerse yourself deeper quantum break story.
How you doing, Riverboy? Burning the midnight oil? Just waking up?
He tamam.
Or you getting ready for bed?
Olur olur. İstersen aşama aşama hikayeyi okuyabiliyorsun böyle loglar halinde.
Call it a night. There's nobody left to convince.
Hadi Amy. İkna edecek kimse kalmadı, gel gidelim <laughs> diyor. Bunlar da şey yapıyorlar. Bak, sign the petition. Ne bu? Monarch problems. Monarşi problemleri. Diktatörlüğe karşı böyle bir genç ayaklanma, o delikanlılık zamanları. İmza topluyorlarmış. Buradan da derneği register edebilirsiniz diye bak. Şurada ne var? Tam bir kampüs ya işte. Gerçi pardon pardon, kapat televizyonu, kız uyuyor.
It's not a lake. It's an ocean.
Kapatamıyorum. Bu bir göl değil, deniz. Neyse. Ablacığım kusura bakma, kapatamıyorum televizyonu. Uykunu böldüm.
Paul had always been hungry for success.
Paul ve ben başarıya açızdır.
Big 'em. He made it onto a lot of those top young professionals lists.
Kafayı yer yemiş derecesinde hem de yani.
And now he was coordinating some huge project at the university.
Çok büyük bir iş üzerindeydik.
It's a big deal for him.
Eğer başardıysa müthiş bir hani başarıya imza atacak.
You made a long trip just to see a research project?
Sadece bir araştırma projesini görmek için o kadar yol mu gittin sen?
Well, reading between the lines, Paul was under a lot of pressure. He needed a friend. I wanted to help writing my could.
Paul çok baskı altındaydı. Onun dost bir yüze ihtiyacı vardı.
Son of a bitch.
Hani desteklenmesi açısından.
Jack Joyce.
Vay Jack Joyce.
In the flesh.
Paul da bu arkadaş.
The esteemed Mister Paul Serene.
Vay, kanlı ve canlı karşımda diyor Jack.
What's shaking, moneybags?
Vay.
Shut up and bring it in.
Aşırı özgüvenli şey diyor. Paul diyor.
Welcome home.
İyi. altı yıllık dostluk tabii canım, o da az değil yani. Evine hoş geldin dostum.
Six years.
altı yıl.
And I was starting to think you'd never come back.
Yeah, me too.
Geri döneceğini hiç düşünmemiştim. Evet ben de.
Come on.
Hadi gel. Hadi bakayım. Ben koşmaya başladım. Bu arada bir bir ekranda bir titreme oluyor arkadaşlar.
This way. We're going upstairs to the project lab.
Bunun farkındayım.
How was the flight?
Neden olduğunu bilmiyorum.
First class. Thank you for that. It's a step up from our van trip to Utah.
I missed that van.
I'm guessing Will's not meeting us.
Mouse D P I'ını düşürürüm belki.
He doesn't know we're here.
I knew Paul had asked my brother Will to consult on his project.
Biraz daha düşürürüm yani.
Will was all the family I had, but he was difficult.
Bil-, bilmiyor muyuz? Will'de bir de kardeşimiz varmış.
There's more to this than you're letting on.
Will tek sahip olduğum ailem diyor.
About my brother?
Ama bu yaptığımız şeyleri çok da tasdik etmiyormuş
Still worried about him, huh?
If Will did something wrong, then...
yani.
Jack, man.
Bak yanlış bir şey yaparsak kardeşiyle bayağı papaz olmuşlar bu şey yüzünden.
I'm cutting tightly here. You see this project we've been working on? It's going to change the entire world.
Bak bu üzerinde çalıştığımız proje Jack bütün dünyayı değiştirecek.
Uh, why do I smell one of your long-winded presentations on the horizon?
Ya çok ucuz reklam kokuyor bu hareketlerin diyor.
I would never.
Aa, benden olmaz.
Oh, look. <laughs> A perfectly placed presentation to illustrate the project.
Ha, projeyi burada şey yap, lanse edecekmişiz, tanıtacakmışız.
Now,
Oh, shocking.
okay.
Dalga geçiyorlar tabii. Müthiş diye falan.
Enough joking.
Adamlar zamanda yolculuğu buldu ve burada tanıtacaklar falan.
The lab's this way, Jack. Come on.
Tamam, yeteri kadar güldük eğlendik Jack. Hadi. Come on derken
Come on, let's just get to the big show.
benim seni takip etmem gerekmiyor mu dostum?
You haven't changed at all.
Hiç değişmemişsin diyor. Hadi bakayım Jack. Yok pardon. Sen Paul'sun. Ben Jack'im. Benim var ya bir joystick almam şart oldu. Bu çünkü bu titreme, ekrandaki titreme şeyle bir sıkıntı yok yani. Kayıtta da bir sıkıntı yok. Çok güzel optimize etmemişler herhalde.
Welcome to Project Amiad.
Titreme yapıyor. Joystick de olsa olmaz ama. Bir bakayım. Ben o işe bir bakayım arkadaşlar.
Oh, shit. You guys must have some budget. What is all this?
Çok sağlam bir bütçeye sahipsiniz anlaşılan.
Future, Jack.
Ne bu? Bu geleceğimiz Jack.
You are looking at the biggest discovery of our time.
It's impressive, but Will's the scientist.
Zamanın en büyük keşfi bu.
What do you need me for?
There's a reason we're doing this at four A M, Jack. I need someone I can trust.
Will nerede peki diyor. O da bilim adamı.
I need you to help me convince Will.
Biz boşuna saat sabahın dördünde buluşmadık.
Yeah, I had a hunch.
Güvenebileceğim birine ihtiyacım vardı diyor.
When your brother found out the scope of what we were building here, he...
Bu projeyi hani açıklamak için, göstermek için.
Well, you know Will.
Yeah.
Will yalnız baya diyor ki yani çok ters çıkmış bu olaya.
Hang on, I gotta get something from my desk. Will overreacted.
Çok yanlış bir şey yapıyormuşuz gibi.
Scared off the investors, ranting about miscalculations, dangers, all with no evidence.
Öyle anlatıyor yani. Tabii hala bütün hesaplamaları falan yapmadım. Hala tehlikesi var.
It works.
Bu yüzden de şey Will'i çağırmamış, ben size söyleyeyim kardeşim.
They're gonna cut our funding if I don't pull it.
Çünkü izin vermeyecek çalıştırmasına. Bu da sabırsız. Bizim Jack de zaten dünden teşne, tamam mı? İki kanki. O yüzden Jack'i çağırmış. Aslında ya şu an bunu çalıştırmaması lazım. Will demiş ki daha hesaplama yapmamız lazım. Dünya kadar işi var.
Jack, you know asking for help is not easy for me.
Bu ne? Ve proje test. Peki.
I am in deep trouble.
Çok büyük bir beladayım Jack.
You see, the tests I have to run here are not, strictly speaking, legal. And you're the only one I can trust to help me with this.
Burada legal bir şey yapmıyoruz. Yasal bir şey yapmıyorum. Bu illegal olayda da bana güvenebileceğim birinin yardım etmesini istedim.
Whatever Will did, I want to make it right. I love my older brother, but he didn't make it easy.
It's already essentially set up. Anyone can do it, but you're the one I want to do this with. Jack, thank you.
Rica ederim.
I knew I could count on you.
Sana güvenebileceğimi biliyordum. Tabi tabi. Adrenalin manyağı seni.
Bir şey diyeceğim. Acaba Will nerede Will? Ben onu merak ediyorum. Telefonla bizi aradı bu. Paul. Will? Ya hiç bunların hiçbirinden haberinin olmaması gibi bir durum söz konusu değil.
I need you to push the lever over there, labeled Chronon Conduit. That'll activate the core.
Lever, kolu çekeceğiz. Nerede?
I'm gonna run diagnostics and make sure it remains stable.
Çekirdeği aktif hale getireceğiz ve ben bu arada tam güç vermeden test yapacağım diyor. Hani bir simüle edeceğim, bir sıkıntısı var mı falan diye. Hadi bakayım yürüt. Bu arada bu oyun benim YouTube'a yüklediğim ilk videodur arkadaşlar. Şey olarak. Daha o zaman webcam koymayı falan bilmiyordum. Deneme videosu YouTube Studio'yu öğrenmek için bugüne nasipmiş oynamak.
That's it. Chronon conduit initiated.
Yalnız bir şey diyeceğim. Sigorta attı galiba, bir şey oldu. Şey diyor Paul'da. Tamam çok da dert etme. Hani çok önemli bir şey değil.
Are you sure I'm supposed to do that?
Bak böyle olması normal mi bunun? Parlıyor bu.
Stable.
What was that?
Tamam, stabil hale geldi.
Core replicates the effects of a rotating micro black hole, so activating it can be
Mikro bir kara deliği simüle ediyormuş bu cihaz arkadaşlar.
tense.
A black hole.
Kara delik yarattın dünyada.
What exactly are we testing here?
Harikasın ya.
You're about to find out.
Bir şey diyeceğim. Peki neyi test ediyorsun sen gerçekten burada?
This way. This way's the corridor.
Hani niye kara delik? Sen beni bir takip et diyor.
Just like old times, eh?
Eski günlerdeki gibi ha.
Slightly illegal, moderately reckless.
Biraz yasa dışı, biraz başı, başına buyruk.
I'd raised some hell with Paul in the past.
Bence biraz fazla başına buyruk.
I could tell this was different.
Kara delik oluşturmak nedir lan?
Still, I didn't understand how massive and far-reaching the consequences for this would be. How could I? I knew Paul. He played it cool, but I could tell he was nervous.
Paul'u çok iyi tanırım.
What's happening?
Hiçbir sıkıntı yok gibi davranıyor ama şu an içi içini
Really doing our job.
It's gonna be amazing.
yiyor. Bir, bir şeyler yolunda değil diyecek. Bizim adam yani. Ne yapacağız şimdi?
Here, take this. You need this key to activate the corridor.
Anahtar. Oğlum şey mi? Nuke başlatırlar ya iki anahtarla, aynı öyle bir sekans yapacağız şimdi. Hadi bismillah.
We need to turn the keys at the same time to activate.
Aynı anda çevirmemiz lazım anahtarları.
Security precautions. Ready?
Yoksa güvenlik araya girer, çalışmaz diyor.
Looks like we're launching a nuke.
Tamam. Ay, aa, o da öyle diyor bak, sanki nuke fırlatıyoruz gibi diyor.
Wait, wait, we're not launching a nuke, right?
Bir dakika. Bak nuke fırlatmıyoruz değil mi?
One way to find out. Three, two, one.
Öğrenmenin tek bir yolu var. üç, iki, bir, initiate.
Jack.
What? You didn't say zero.
Jack. Sıfır demedin.
Come on, man, we need ground rules for these things.
<laughs> Sıfır demedin diyor. Bak temel kurallarımız olması lazım.
Okay, you turn it, I'll follow.
Tamam. Sen say ben şey yapayım diye. <laughs> Lan Jack.
Close enough.
Haklı ama ben de sıfırı beklerim.
Paul, what is
Bir geri de, geri sayımda.
The corridor.
this?
Lanet olsun Paul, bu ne? Bu bir koridor.
Passenger enters one end, travels around the loop, exits the other, arrives at the predetermined time and physical location of the machine situated in that time.
Yolcuyu bir ucundan diğer ucuna gitmek için tasarlandı. Neyin bir ucundan bir ucuna?
Passenger. Wait, wait, wait.
Yolcu derken?
This is a corridor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu koridor bir... Evet.
You're actually going inside that thing?
Lan bunun içine mi gireceksin sen?
In the machine, through time.
Zamanın içinde girecekmiş.
So it's a time machine.
O koridor
I'm going to be the first, Jack.
zamanın içinde gezmemizi sağlıyormuş.
And you're my witness.
Ben ilk olmalıyım Jack ve sen de benim tanığım olacaksın.
This is crazy, Paul.
Bak Paul, bu çok çılgınca.
This can't be safe. What happens when...
Güvenli bir şey olamaz bu.
Our team has already proved it works in the trial phase.
Takımımız çoktan ve deneme bazında başarılı, deneme aşamasında başarı elde ettiğimizi onayladı yani.
It is ready. Passed every test, every inspection. What about history, Jack?
Bir takım da var tabii bu işin arkasında.
All you have to do is hit that switch.
Sadece yapmamız gereken şu düğmeye bas ve tarihi şekillendirelim.
Two minutes to the past.
İki dakika geçmişe gidecek şimdi o koridora girip. Ortasında da bir kara delik var bu arada bunun.
Remember this moment.
Bu anı unutma. Nasıl ya?
Paul, <laughs> what?
İçine girmedi ki. Paul bir dakika, ne oluyor?
How?
It's <laughs>
Ha, nasıl? E, aynen nasıl?
It's fine.
O tamam, problem yok. İkisi de aynı tabii, aynıysa.
It's okay. Stay calm.
Tamam, sakin olacak. Bir şey yok.
Stay calm. There's, there's two of you.
Nasıl sakin olayım lan?
You just fucking multiplied.
İki kişi oldunuz lan bir anda. İkiye bölündü bildiğin. Hani mitoz bölündü bildiğin adam.
This is exactly what was supposed to happen.
Olması gereken şey tam da buydu.
Me, me, a future version of me five minutes in the future.
O ben ve ben oyum ve benim gelecekteki versiyonum. Ama iki dakika sonraki halim yani.
<laughs> My full future self.
Vay.
We did it!
Başardı. <laughs>
Fucking incredible. I mean, just
İnanılmaz diyor.
imagine the implications. We could warn people about disasters before they happen, before they happen, cure diseases before they spread.
İnsanları felaketlere ol... Oha, birbirlerine cümlelerini tamamlıyorlar.
I just had this conversation.
Felaketler olmadan öncesine gidip kurtarılabilecek insanları kurtarabiliriz veya felaketleri önleyebiliriz.
Just let's do it a second time.
O, bizim adam da hani kafayı yedi.
Now go into the machine.
Aman tanrım.
We need to complete the cycle. Yeah.
Ama yapmamız gereken şey biliyorsun.
Yes.
Döngüyü tamamlaman lazım. Tabi tabi.
Wait, Paul, what are you doing?
Problem yok. Şimdi bizim yanımızda olan Paul gidiyor.
It's all a big loop, Jack. I need to enter the machine and travel back to the moment I exited the machine in order to, well, be here.
Hiçbir sıkıntı yok. Bu sadece büyük bir döngü Jack. Sa- hiçbir şey değişmiyor.
And what if you don't?
Sadece burada oluyoruz. Kimse bir yere gitmiyor diyor.
There is no what if.
Burada
I'm here, it's already happened.
hani ya diye yani ya bir şey olmasaydı diye bir cümle yok.
You saw it, Jack.
Ben zaten buradayım. Bir sıkıntı yok.
We did it.
Görüyorsun.
No, that's impossible.
Başardım.
That's, that's literally impossible.
Bu imkansız.
I mean, I can't even...
Bu hani saçma derecesinde imkansız hem de.
There's no time to stop now.
Bak şu an durmak için vaktimiz yok.
I need to test the other direction.
Öbür direksiyonu ha şimdi beş dakika gelecek olacak şekilde bir daha çalıştıralım.
Set the machine to five minutes to the future.
iki dakika gelecekteki hali bu şimdi. Bizim yanımızda olan gitti. Şimdi bu da gidip gelenle birlikte olacağız. Ben anahtarı çeviriyorum o zaman. Yok, switch'e basıyorum.
Ansta ne yapıyorsun?
What are you doing? Oh no. Jack.
William. Aa, bu da William. Jack. Ne?
You have to help me with this. You have to shut this thing down now.
Aa, ikizim var benim. Bunu hemen kapatmamız lazım. Bana yardım etmen lazım.
No, stop! Shut up!
Hayır hayır hayır.
Hold,
Durdur onu.
Damage the core!
hold on. Hold on.
Çekirdek hasar aldı.
Paul's still in there.
Paul, Paul içerideyken kapatamayız.
Shut, shut up! Look at me.
Kapat şunu hemen. Bana bak.
Put the gun down and we can talk, okay?
Bir dakika dur, sakin ol. Silahını indir, konuşabiliriz.
There's no time. You're not thinking straight.
Zamanımız yok bunun için.
Put the gun down.
Düzgün düşünemiyorsun. Silahını indir aşağı.
Jesus Christ, Will.
Lanet olsun Will. Bizim ikizimiz varmış.
Time is going to end.
Bak zaman bitiyor, anlamıyorsun diyor. Zaman bitiyor.
You have to trust me.
Bak bana güvenmen lazım.
Or what?
Ya da sıkmaz. Kafasına sıkmaz. Al Orvat. Haklıymış William. William haklıymış. Durdur onu.
No, I gotta reach out.
Seni çıkarmam lazım. Hayır. Ee.
Oh God. Oh no. No, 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 no.
Hayır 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 hayır. William yetişemedi. Hata tabii ki. Destinasyon hatası yalnız. Paul bir yere gitti ve nereye gittiğini bilmiyoruz sadece şu an. Şu an ben Jack'im, tamam. İkizim değilim yani. Oyunda da Jack'i oynayacağız anladığım kadarıyla. Abi bence bir şey diyeceğim. Giriş güzel. Beni aldı içine yani şu an. Ben bilim kurgu severim zaten de.
I think so.
İyi misin? Sanıyorum.
I'll find a way out. Make sure Will's okay.
Buradan çıkmak için bir yol arayacağım.
Yeah.
Will'a bak sen, o iyi mi? Tamam.
Okay.
Tamam. Bakıyorum.
I could hear Will's words in my head.
Will'in sözleri kulağımda hala yankılanıyor.
Is going to end.
Zaman bitiyor. Tükeniyor yani. Oha, çok iyisin.
This shouldn't be happening.
What the fuck is this?
Numbers are stable.
Ne lan bu böyle harbi?
We broke.
Baksanıza şeyler. Parlayan fırça şeyler, parçalar. E, fırlayan parçalar kalmış lan öyle. Şunlar arada bir hareket ediyor falan. Will ne tarafa gitti? Will şuraya doğru gitti.
Is this really happening?
Bu gerçekten yaşanıyor mu?
What the hell?
Ne oluyor lan?
This is crazy.
Aferin size yani. Bir zaman vardı dünyada ellemediniz, onun da anasını ağlattınız yani. Aferin, vallahi bravo. Bir zamanımız vardı güvenebileceğimiz. sekiz saat uyuyabiliyorduk falan, şimdi o da gitti.
Jack.
Jack.
Hey, Will.
Merhaba Will.
Zero state.
Zero State, sıfır bölgesi.
What have we done?
Ne yapacağız peki şimdi?
She warned me.
O beni uyarmıştı.
I knew she was right.
Haklı olduğunu biliyordum. Bütün bu zaman boyunca hem de.
Paul.
Paul'u da uyardım.
This could all have been avoided.
Bunların hepsi önlenebilirdi. Ama şu an iş işten geçti. Jack, hava kilidi sıkışmış. Dışarı çıkamıyorum. Hava kilidini açacağım, dur.
Çok güzel. Ve ben size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bilim kurgu çizgi romanları vesaire veya bu tür senaryoları görüyorsunuz ya. Bunlar gerçek oluyor bir şekilde ya. beş yüz yıl sonra belki bu olacak yani. Sıkışmış. Bunun böyle olmaması lazımdı. Aa, güvenlik şeyi devreye girdi. Shutter. Collapse. Çökmüş shutter. Ee, çekirdek diyeyim. Çekirdek değil de. Sistem çöktü komple. Oo. Özel birlik de geldi.
There's no other way out.
Çıkışın başka bir yolu yok.
Paul, wait!
Makinenin içinden geçeceğim. Paul dur.
This way!
Hayır.
Jack!
Jack beni takip et. William de bizi çağırıyor tabi. Traveler yok oldu. Joyce'ları yakalayın.
Come on!
Jack, Jack Joyce, William Joyce.
You can't do the hack that
Yine de çabuk.
I didn't want to leave Paul, but there was no one to help.
Paul'u bırakmak istemiyordum ama başka hani yardım edebilecek yapabilecek hiçbir şeyim yoktu.
I didn't know what I could have done.
Hurry!
Ve canımı kurtaracağım diyor tabi. Paul çıkabildi mi, ne oldu ne bitti göreceğiz şimdi. Yalnız ismim güzel ha.
What the hell?
Jack Joyce.
Hurry! This way!
Enerji içeceği şey gibi, markası gibi. Jack Joyce. Bu da William Joyce. G G. Ne oldu? Aras ha tamam.
Jack, your hands.
Jack ellerin.
Gotta keep moving.
Let the game begin o zaman. Quantum Break. Güçlerimize kavuşuyoruz ufak ufak.
No!
Hayır. Ha, Time Shield. Bunun adı o Time Shield. Dondurdum zamanı orada. Yalnız çok tatlı bir tipi var bizim yani Jack'in ve William'ın. Tatlı yani. Orta boylu Karadeniz uşağı gibi bir tipi var. Hafif sarışın, renkli gözlü.
Jack,
Jack. Yuca, evet.
you just...
Evet, evet. Zaman, evet.
What just...
Bundan sonra zamanım yok diye bir derdin olmasın.
Go this way.
Move.
Durdururuz.
That was the first time my power started to manifest.
Hiçbir yere geç kalmayacağız. Bir de olumlu tarafından bakalım.
An out-of-control burst of energy that saved Will.
Jack, your proximity to the pulse.
Güvenlik şeyleri sayesinde bir hayatta kalmış.
It must have altered your relation to the chronon field.
Will, what I just did back there, what the hell is happening?
O patlama yaşandığı anda shutter'lar indi ya.
That's what I'm telling you.
Not in the right language.
Dur, dinlemedim ben sizi.
Explosion make time go bad. If time is an egg, then that egg is fucking broken.
Patlama zamanında zamana çok kötü etki edecek.
The time egg is...
What?
Zaman bir yumurta olsa yumurta paramparça olmuştu.
Why is there an egg in there?
Yani zaman sıçtı.
There's a fracture in time.
Bir şeyi yedi, affedersiniz.
Breaking down, leading to the end of time and door.
What?
Locked. They cut my security clearance.
He, güvenlik şeyimi, yetkilerimi almışlar elimden diyor.
That didn't help.
Stand back.
Yumruk atıyor ya.
I'll get it open.
Geri, geri çekil, ben açacağım bunu. Nasıl? Old school mu? İşte bu.
Will, more
Securing the server room. Over.
H Q merkez.
of them. Hide.
Arıyoruz işte hedefleri.
They're coming.
Geliyorlar geliyorlar, beni takip et. Bildim senin kafa da iyi çalışıyor ha. Tam oraya bir, bir, bir uşaklık var sende.
Told Paul about this.
The way two hippies took down Raven.
About the calculations.
Paul'u uyarmıştım ben.
I tried to make him listen to me.
Hesaplamalar hakkında.
Holding a gun in my face?
Beni hiçbir şekilde dinlemedi ama.
Yes, a gun.
Check the server room.
The universal symbol for shut the fuck up and listen to me.
Sound logic is always
Benim kafama bir <laughs> silah dayamam mı gerekiyordu peki o, o aşamada?
Here.
Evrensel dilde evet, çeneni kapatıp beni dinlemen için yapabileceğim en mantıklı hareket diyor. Silah dayamak.
Could have gone back and tried to take the service elevator.
This doesn't make any sense.
Doğru aslında yani.
Guy on his way there.
How?
Dinledik de gerçekten silah görünce.
Why are you even here?
All exit points locked.
That's your biggest concern right now?
Ne işin vardı senin burada? Peki en büyük endişem bu mu şu an William gerçekten? Yalnız tam bir ikiz atışması yani.
Paul brought me here to clean up your mess.
No. My mess?
Tartışmalar müthiş.
Do you even...
Ortalığı batırdınız, mahvettiniz diyor. Benim sorunum mu? Ben, ben mi hata yaptım? William da haklı.
Shit there. I may have to
Çok güzel bir ikili bunlar ya.
Fuck.
<laughs>
You heard her.
Servis, servis şeyinde asansörde bir hareketlilik var. Biz orada değiliz. Ben ilerleyeyim mi şu an? Yok, tepki şey, benim tepki verme şeyim yok arkadaşlar. İtişiyor, kakışıyorlar bir de.
You have no context for any of this, Jack. You weren't here. A lot happens in six years.
altı yıldır burada yoksun Jack. Çok şey değişti.
This is bigger than us.
Bu olay bizden çok daha büyük. Ve bunu kişisel olarak algılayamazsın.
They're trying to kill us now. It's pretty goddamn personal.
Bizi öldürmeye çalışıyorlar lan. Daha kişisel ne olabilir?
Listen, getting you involved is the last thing I wanted.
Bak dinle.
I... I'm sorry.
Ya seni dahil etmek istediğim en son şey bu projeydi. Çok da üzgünüm bunun için. Maalesef dahil oldun artık. O şeyden bahsediyor. Hani kampüste özel birliklerin ne işi var lan S M G'lerle diyor. Onu anlatıyor. Sen altı yıldır yoksun. Çok şey değişti burada.
The fracture in time is only gonna get worse. We have to stop this before it's too late.
Zamandaki bu değişiklik hep daha kötüye gidecek.
How?
Ve artık değiştiremeyeceğiz bunu.
First, we have to get to my car.
Nasıl? Ne yapabiliriz peki şu an? İlk önce bir arabama ulaşalım. Kapı açma şeyinde benden daha iyisin. Bir dakika, o zaman şimdi burada bölümü bitireceğim. Güzel bir giriş oldu. Ben açıkçası eğlendim. Yani keyifli bu Quantum Break. Çok duymadım ben ismini, hani böyle nasıl diyeyim, o sükse yapmadı çok ama bakalım hani ileride mi bozuyor, ne oluyor, oyunun sıkıntısının ne olduğunu bilmiyorum. Optimizasyonu vesaire güzel ama ya benim öyle orta halli bir sistemim var, canavar gibi oynatıyor işte yani.
You're the one with the door busting skill.
Ayrıca o kayıt da alabiliyoruz. Tamam tamam halledeceğim William, bir saniye. Neyse, bu da yeni serimizin ilk videosu olarak karşınıza gelecek zaten. Videoları lütfen beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, en önemlisi de Lucky Rookie T V'nizde takipte kalmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Neydi bu oyunun adı? Hadi benim de bu yeni huyum çıktı. Oyun adı Quantum Break. Quantum Break. Quantum Break'in bir sonraki bölümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Maskesiz, dezenfektansız sokağa adımınızı atmayın.